Melih Altınok, mevcut aktörlerin hiçbirisi Erdoğan'ın alternatifi değil. Mayıs yenilgisi sonrası oluşan yeni dengede yer kapma yarışına giren muhalefet cephesi sebebi konuşacak halde değil. Aynı ninnilerle takipçilerini oyalıyorlar. Tıpkı seçim öncesi olduğu gibi. Oysa siyasi husumetten gözü kör olmamış her kesimden seçmen Erdoğan'da olup da muhalefet aktörlerinde olmayanı görüyor. Tek kelime: güven. Pandemi sonrasında gelen küresel ekonomik kriz, savaşlar derken kurumlara ve otoritelere güveni görülmemiş şekilde azalan bireyler bu belirsizlikte sığınacak liman arıyor. İnsanlar evinde sosyal medya başında oturup sonunu getirecek virüsü, mülteci akınını, küresel ısınmayı, işten atılmayı, kısacası korkusunu beklerken mazinin güvenli kollarına kaçıyorlar. İzledikleri eski dizilere tekrar başlayanlar çok. Seçmen de iyi bir yönetmen gibi Erdoğan'ın final sahnesinde hesabı mutlaka ödeyeceğini, düğümü çözeceğini, işi kotaracağını, bir şekilde gemiyi yürüteceğini biliyor. Çünkü defalarca şahit oldu. Bu yüzden beğenmese de, eleştirse de başta onun olduğunu bilmek güvende hissetmesini sağlıyor. Anlamak isteyen için de iktidardaki 21. yılında hala %52'yi aşan oy almasının da başka bir izahı yok zaten. Hiç kimsenin hiçbir şeye inanmadığı, Cem Yılmaz'ın David Copperfield skecinde olduğu gibi kesin ip var diye söylendiği bir çağda 85 milyonluk ülkede bunca yıl bu kadar insanın güvenini kazanmak boru değil. Var mı mevcutlar arasında tüm Türkiye'de böyle yoğun bir konsensüs sağlayacak tek bir isim? Erdoğan'ın daha kısa bir süre önce sandıkta üst üste koyup yendiği aktörleri saymayacaksınız herhalde. Demokratlardan Trump'ın kampanyasına büyük destek. Trump, cezaevinde çekilen sabıka fotoğrafını bir nişan gibi tişörtlere, kupa bardaklara ve şapkalara bastırarak satışa sunmuş. Ürünlerin üzerinde asla teslim olma, Trump'a özgürlük diye yazdırmış. Şimdiden 7,1 milyon dolar kazandığı söyleniyor. Ödediği 200 bin dolarlık kefaleti maliyet kabul edersek Trump'ın müthiş karlı bir iş yaptığı ortada. 2024 seçimlerinin favori adayına ABD'nin 45. başkanına adi bir suçlu gibi muamele eden, onu seçmenlerin gözünde paçavraya çevirmeye, kriminalize etmeye çalışan demokrat savcı ne düşünüyordur acaba? Kötü niyetle yaptığı her iş ayağına dolanır dedikleri bu olmalı. Kürt olduğunuz için değil, görgüsüz olduğunuz için. Sosyal medyada zenginliğini göstermek için video çeken bir kadın haklı olarak eleştiriliyor. Aile açıklama yapmış. Elazığlı olmamız ve Kürt iş insanı olmamız ayrıca tüm yaşantımızda demokratik bir düşünceye sahip olmamızdan dolayı bir takım ayrıştırıcı faşist zihniyetler ve gayri ciddi kişiler tarafından hedef gösterilmiş durumdayız diyorlar. Kusura bakmayın ama yok öyle bir şey.
Hangi zengin Kürt diye linç edilmiş? İnsanlar sadece bize niye gözümüze sokuyorsunuz diyorlar. Görgüsüzlüğe politik kılıf giydirmek de ayrı bir rüküşlük, haberiniz olsun. Adın çıkacağına canın çıksın. Prigojin vakası ile ilgili merakımı yersiz bulan bir arkadaşım göndermiş. Rusya Başbakanı geçtiğimiz günlerde Putin'den ülkenin doğusundan batısına farklı yerlerde farklı saatler uygulanıyor diyerek saat dilimlerinin kaldırılmasını talep etmiş. Geçen gün 04'te sizi aradım, uyandırmışım. Ama ben akşam 4 olduğunu sanıyordum. Çin Devlet Başkanı'na mutlu bir yeni yıl diledim. Meğer yılbaşı yarınmış. Putin ise bunlar küçük şeyler. Bana olanı biliyor musun demiş. İçinde Prigojin varken uçağın düştüğü gün vardı ya. Başsağlığı dilemek için ailesini aradım. Meğer uçak henüz havalanmamış. İşiniz çok zor Sayın Putin.